Merhabalar Harun Bey.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar Zeynep Hanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün gündem özel izleyicilerimizin karşısına sektöründe öncü firmalardan biri olan Kahramankazan bölgesinden ABAY Foto ile bağlanıyoruz. Yaptığı hizmetler, hizmet kalitesi, işletmenin ayrıcalıkları, bunlardan bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanıyalım. Harun Bey ile başlayalım. Kimsiniz, ne zamandır bu sektördesiniz, sektöre nasıl giriş yaptınız? Buyurun.
Sektöre girişim babamın sayesinde oldu. Ee, babam basın yayında çalıştığından dolayı ona özen özenmiştim.
<laughs>
Ee, onunla birlikte babam bir ahbabın yanına beni gönderdi. Orada kendimi geliştirmeye başladım. Sonra birkaç tane daha farklı ahbabın yanında çalışarak kendimi e, yani evet.
Çekirdekten yetiştim diyebiliriz. Aslında babanız sayesinde tanışmışsınız. Genç bir yaşta olmuş bu. İçin içer- işin içerisinde bulunduğunuz sürece de yardımcı olmaya hazır olmuşsunuz. Peki Zeynep Hanım, sizleri de tanıyalım.
Merhaba, benim adım ilk önce Zeynep ABAY, onu söyleyeyim. iki bin altı Kazan doğumluyum. Aslen Karslıyım. dokuzuncu sınıfa gidiyorum. Ee, babamın yanında çalışıyorum. Küçüklükten saran bir merak diyelim buna. Kazan'da da en küçük fotoğrafçıyım. Ee, abime yardım ediyorum, okuyorum, babama yardımcı oluyorum. Babamın en e, büyük yardımcısıyım diyebiliriz.
Burada bir çatışma çıkıyor gibi.
<laughs> Öyle demeyelim, hani sonuçta kardeşiz. Ben de abimden öğreniyorum.
Gayet güzel. Başarılarınızın da devamını diliyorum. Peki biraz da işletmenizi konuşalım.
Sağ olun.
Burası ne zaman açıldı?
Ee, burası aslında e, köklü bir sektör olarak köklü.
Sektör olarak köklü bir firma.
Ama resmiyete geçmemiz bir sene önce resmiyete geçtik sayılır.
Hemen hemen yeni bir işletmeyiz ama bilindik, tanıdık babamız sayesinde de
Yani tabii ki.
Evet. Çevre.
ortaklarımızın olduğu, müşterilerimizin olduğu bir alan. Peki verdiğiniz hizmetleri detaylandırmak istersek, kapıdan içeriye giren bir müşteri için ne hizmetleri sunuyoruz?
Gelin damatlara özel çekimlerimizden kına, nişan, sünnet, doğum çekimleri. Ee, ondan sonra hediyelik eşyalarımız mevcut.
Vesikalık, vize ve pasaport da dahildir muhtemelen.
Aynen öyle. Kişiye ve firmalara özel baskılarımız var.
Evet.
Yastık baskısı, kupa bardak baskısı, fayans baskısı, taşa baskı, masa bayraklı ya daha birçok şey.
Ben çok teşekkür ediyorum programımıza konuk oldunuz. Bize değerli bilgilerinizi ayırdığınız için.
Sağ olun, biz de çok teşekkür ederiz.
Son sözlerinizi alalım. Sizi izleyen izleyicilere, sizi tercih eden müşterilere veya ekip arkadaşlarınıza neler söylemek istersiniz?
Herkes bekleriz. Sizlere de ekip arkadaşlarınıza da teşekkür ederiz. Yerimiz açık. Herkese bekleriz.
Harika. Sektörde uzun yıllar Abay Foto'yu duymak dileğiyle. Hoşçakalın.